Şimdi arkadaşlar yine kütle merkezi sorusu çözmek istiyorum. Bana bu sefer Y C M'yi soracak. Y C M nedir? Çünkü biliyoruz ki bakın simetriden X C M diye bir şey yok. Bu yarım çember sonuçta. Şimdi arkadaşlar buna bakalım. Şimdi ben buraya tekrar çemberi çiziyorum. Bakın tekrar çemberi çiziyorum. Ee, burası y ekseni, burası x ekseni. Bakın burası R'dı. Şurası theta, tamam mı? Bakın şurası theta. Ee, bunun da radius'u R'ydi. Şimdi bakın D M'i nasıl bulacağım? Bu bir çember olduğu için çemberin üzerinden D M'i bulmak zor değil. Şöyle zor değil. Şuraya ben d theta diyorum. Şu uzunluğa bakıyorum. Bakın şu uzunluğa bakıyorum. Şu uzunluk ne? Bir yayın uzunluğu. R d theta kadardır bu uzunluk. O zaman toplam e, yazacak olursak diyelim ki ve buradan y eksenini görebiliyorum. Bakın buradan y'nin büyüklüğüne, burası r'sa y'nin büyüklüğü r sin theta'dır. X'in de r cos theta'dır. Çünkü x bildiğimiz polar koordinatlar. Yani daha doğrusu çemberin üzerinde x'i y'yi böyle tanımlayabiliriz. Bu eşittir y'dir. Zaten bildiğimiz bir şey. Şimdi o zaman yazıyorum. Diyorum ki bakın m kadar kütle pi r kadar mesafeye tekabül ediyorsa dm kadar kütle de r d theta'ya kadar tekabül eder. Buradan D M'i bulabilirim. D M eşittir m bölü pi çarpı d theta'dır. Buradan dediğim gibi m bölü pi çarpı d theta'dır. Hemen burada yerine yazacağız o zaman. Hemen burada Y C M'yi yerine yazabilirim. Nasıl yerine yazabilirim? Y C M eşittir. Şurayı silelim. Y C M eşittir bir bölü M Y D D M bir bölü toplam kütle çarpı Y D M. Artık şu çözüm soru kısmını silerim. Çözüm kısmı e, şu sorunun şu kısmını silmeyeceğim. Burası e, D S kadar uzunluk. D S eşittir R D theta. Çember yayı. Yani çember işin içinde çember varsa yayının R D theta olduğunu biliyorum. Bir küçük bir yayının. Onu kullanacağım. Y C M eşittir. D M'i yerine yazdık. M bölü e, M'ler birbirini sadeleştirdi. bir bölü pi bir bölü pi daha doğrusu bir bölü pi e, bunu da şöyle yazalım. İntegral sıfırdan pi'ye gidiyor çünkü çemberin yarısı. Sıfırdan pi'ye gidiyor. E, R sin theta theta d theta. D theta çünkü şuradan D M'i yazdım yerine. E, sıfırdan <clears throat> pi'ye gidiyor. Sin theta'nın integrali eksi cos'tur. İntegral sin theta D theta eşittir eksi cos theta eksi cos theta eksi cos, e, daha doğrusu onu şöyle buraya yazmayayım. Belki ışıktan etkilenebilir. İntegral sin theta eşittir, daha büyük yazacağım. Eksi cos theta'dır. Ve sıfır ile pi yerine koyduğumuzda sıfır ile pi yerine koyduğumuzda Y C M bana ne geliyor? Şurayı sileyim. Bunu zaten yerine yazdım. Y C M'nin çünkü formülü bu. bir bölü M, Y C, Y'ye bakıyorsam Y D M diye hesaplarım. Ondan sonra e, direkt buradan hesa-, e, cevabı yazabiliriz. Şurayı sileyim, cevabı direkt yazayım. Y C M eşittir. R'ları dışarı çıkardım. Sin theta integrali cos theta eksi cos theta. sıfır ile pi'yi koyduğum zaman iki gelir. iki R bölü pi. Y C M buradan iki R bölü pi çıkar. Hesaplarsanız R'ı da dışarı çıkardınız. iki R bölü pi. Yani şurada bir yerde. iki R bölü pi. Ee, R'ın birazcık yani şu tarafa doğru bir yakın mesela. Pi'yi de üç alın. Pi üç alırsak sıfır nokta altı pi. Yani şurada bir yerde olur. İşte şurada bir yerde olur. iki R bölü pi olarak bulunacaktır. Bakın yaptığım şey şu. Çember üzerinde Y C M'yi bulacağım. Y D M yazdım. Y yerine R sin theta yazdım. R sin theta eşittir Y. Çünkü çembersel e, bir şeyim var benim, koordinatlarımı kullanıyorum. D M'i yazdım. Toplam kütle pi R'a denk geliyor. Çünkü yarım çember. O zaman D M'i de buradan e, D M de R D theta'ya denk gelir dedim. D M'i de yazdım. Gördüğümüz gibi. Ondan sonra D M e, M bölü P D theta olarak yazdım buraya. M'ler birbirini sadeleştirdi görüyorsunuz. R sin theta d theta geldi. İntegralini aldım. iki R bölü pi olarak geldi. Bu da bizim çemberin üzerinde e, zaten e, kütleye yakın olmasını beklerim. E, burasını Y C M olarak belirleyelim. Y C M. Demek istediğim şey e, bu tarz ağırlık merkezi sorularında her zaman formülden. X D M, X C M bir bölü M X D M, Y C M bir bölü M Y D M, Z bölü e, Z C M eşittir bir bölü M Z D M. R artık ne istiyorsak ben de onu istiyor. Y burada R sin theta'ya tekabül ettiği için gördüğünüz gibi onun üzerinden çözmeye çalıştım. Bu da basit bir e, ağırlık merkezi sorusuydu. Bu sorumuzun çözümü de bu kadar.